Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün Red Ball oynuyoruz. Başlayalım. Ben eskiden 15. yere gelmiştim. Allah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Allah, ben bunu tanıyorum. İki tane olacak arkadaşlar. Çok fena bunlar. Geliyor geliyor, bak bak. Sen beni mi yeneceksin? Ben şimdi bittim arkadaşlar. Göreceksiniz. İki tane. Arkadaşlar. Evet. Geliyorum, geliyorum. Hadi be. Hadi be. Son canım. Hadi be, yapamıyorum ben. Bu son. Bu bitince video da bitecek. Son iki can. Son bir can. Bir can. Evet arkadaşlar. Ve bir kez daha yapmak zorundaydım. Ya neden olmadı?
Evet arkadaşlar, bu Red Ball videosuydu. Böyleydi bu videoda. Kısa bir videoydu bu. Ben böyle çekmek istedim. Görüşürüz.